Conk Bayırı'na vardık şimdi. Burada tesadüf ettiğimiz sahne enteresan bir sahnedir ve savaşın en mühim anı bence budur. Bir grup müfreze efradının Conk Bayırı'na doğru koşmakta olduğunu gördüm. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede diye sordum. İşte diyerek iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösterdiler. Düşmanın bir avcı hattı tepeye yaklaşmış ve ileri doğru yürüyordu. Şimdi vaziyeti düşünün. Ben kuvvetlerimi on dakika istirahat etsin diye bırakmışım. Düşman da bu tepeye gelmiş. Demek ki düşman bana benim askerimden daha yakın. Ve düşman benim bulunduğum yere gelirse kuvvetlerim düşecekti. Artık bunu bilemiyorum. Bir mantıki durum tartışması mıdır yoksa içgüdüyle midir, nedir? Kaçan efrada düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak bunlara süngü taktırdım, yere yatırdım. Aynı zamanda Conkbayırı'na doğru ilerlemekte olan piyade alayına benim bulunduğum yere gelmelerini emrettim. Benim askerim süngü takıp yere yatınca düşman efradı da yere yattı. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve komutanlar alabilir dedim. İşte kazandığımız an bu andır.
Ve bir ulus atasını böyle tanıdı. Ve bir lider ulusunun kaderini böyle değiştirdi.
Dünyanın en güçlü, en teknik ordularının karşısında dünyanın en mücadeleci ordusu. on sekiz büyük zırhlı, yirmi dört denizaltı, on üç torpido gemisi ve uçaklardan oluşan müttefik kuvvetler beş yüz altı topla günde ortalama yirmi üç bin mermi gönderiyor mevzilerimize. Bizim elimizde ise çoğu eski yüz elli top var. Atılabilen mermi sayısı sadece üç yüz yetmiş. Bu açığı kapatmak için bulunabilen tek yol ise mevzilere soba borusu yerleştirip top görüntüsü vermekten ibaret. Evet, top yerine soba borularının görüntüsünü kullanan bir ordu.
Çanakkale'ye geçirtmeyeceğiz Diyenlerle mutlaka geçeceğiz diyenlerin savaşı bu. Avrupa bayram yeri gibi.
Başkentler süslenmiş, tarihi kiliseler zafer ayinine hazırlanmıştır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş akşamına kadar Avrupa zafer müjdesi bekliyor.
Çanakkale bugün toz ile duman, Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün elmi, bey midir yaman? Alem görsün elmi, bey midir yaman? Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Yeter şehit ordu gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Yeter şehit ordu gazi olacak.
Çanakkale'de siperde bir asker, yüzünde özlem, acı ve keder. Ölmeden mezara gömülmenin hüzünlü yorgunluğu üzerinde sırtını sipere dayamış duruyor. Siperde yorgun, uykusuz aç erler, kıvrana dururken tarifsiz bir acı içinde altı asırlık bir devlet hali ölüyor. Tarih dokuz yüz on beş, on yedisi Soğuk Mart'ın.
Bilirim anacığım, bilirim. Ellerim titrer şimdi. Gürül gürül yanar içim. Ana, için yanmasın uzakta kaldım diye, sizlerden ayrılarak engine daldım diye. Ana, için yanacak mektubum okunurken, ölümleri alnıma dokunurken. Beliren bir emeli çok görme bana sakın. Ana, elveda artık. Sütünden ekmeğinden ne verdinse helal et. Söyle Hacer'e, o da hakkını helal etsin. Gönülcüğü dilerse başka birine gitsin. Ben eremeden murada, ecel kırdı kolumu. Artık beyhude yere beklemesin yolumu. O ne anne? O güzel gözlerinden akan ne? Geri dönmedim diye ağlıyor musun anne?
Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Bu ne felaketti geldi Bu ne felaketti geldi başıma.
Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma.
Balıkesir'de Ali Sururi İlkokulu karşısındaki boşlukta eski ayakkabı tamircisi, kır, pala bıyıklı bir ihtiyar olan Cevdet Dede vardı. Bir akşamüstü konu Çanakkale'ye gelince ağlamaya başladı ve devam etti. Rahmetli babam Hafız Ali Çanakkale'de kaldığında anamın karnında yedi aylıkmışım. Onu hiç tanımadım. Bir fotoğrafı bile yoktu. O günler çok zor günlerdi. Seferberliğin sıkıntıları, Kuvayi Milliye zamanı, işgal yılları, kurtuluş, yokluk, sıkıntı. Çocukluğumuz hep ekmek peşinde sıkıntıyla geçti. Ama anam benim çocukluğumdan itibaren her sokağa çıkışta, her nereye giderse yanıma gelir ve "Oğlum ben pazara gidiyorum, baban gelirse beni hemen çağır. Ben teyzemlere gidiyorum, baban gelirse beni hemen çağır" derdi. Anam babamı bekledi durdu. Büyüdüm, dükkan açtım. Annem yine her bir yere gidişte dükkana gelir, gideceği yeri söyler ve baban gelirse beni hemen çağır diye eklerdi. Aradan yıllar geçti. Anacığım ihtiyarladı. Günü geldi ağırlaştı. Ölüm döşeğinde bizimle helalleşti. Bana iyi baktınız, hakkınızı helal edin dedi. Bana döndü yavaşça. Baban gelirse ona annem hep seni bekledi de dedi. Birden irkilerek doğruldu ve kapıya doğru gülümseyerek hoş geldin bey, hoş geldin diyerek ruhunu teslim etti.
Duman duman olmuş her taraf. Sözler susmuş, gözler donmuş, bulut olmuş her taraf. Yürekler yanıyor, ocaklar sönüyor Çanakkale'de. Çanakkale sözlerimin sustuğu yer. Çanakkale gözlerimin donduğu yer. Vatan olmuş, ulus olmuş, birlik olmuş her taraf. Sözler susmuş, gözler donmuş, bulut olmuş her taraf.
Ah yine o menekşe, gözler aralı, yine o menekşe, gözler aralı, oya kirpiklerde yaşlar sıralı. Uyu ey Nazlı meralı.
Susun garip kuşlar ötmeyin, susun. Yetimler güzeli yavrum uyusun. Susun garip kuşlar ötmeyin, susun. Yetimler güzeli yavrum uyusun.
Uyu yavrum ninni.